Evet arkadaşlar.
Merhabalar.
Evet, sıradaki ürünümüz OLİPS. Olips'in neden OLİPS'i yiyoruz? Çünkü çok fazla e, sarımsaklı soğan yediğimiz için sona Olips'i sakladık arkadaşlar.
Hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Sabahtan beri çikolata yiyoruz.
Kandırıyor arkadaşım. Değil mi bebeğim?
Neymiş bu? Hmm, neydi bu?
Ekstra.
Okaliptüs aromalı. Ekstra mentollüymüş. Ekstra güçlü mentollüymüş. Burada İngilizce yazıyor da İngilizce bildiğimiz için çeviriyoruz yani. Ne yazıyor burada? Extra strong mentol. Yani ne demek? Ekstra güçlü mentol demek.
Bunu ye- çiğnediğiniz anda böyle bir derin nefes, dağlardaki olmasa da çevrenizdeki insanları böyle nasıl ama nasıl bir koku yayıyor. Ortamdaki koku direktman çevrenizdeki sevmediğiniz insanları yok etmek için <laughs> kullanabilir.
Evet. Evet, uyduruyor arkadaşlar şu an. yirmi sekiz gram.
<laughs>
Deniyoruz. Bu böyle açılmıyordur tabii. Bunun bir açılma yöntemi vardır da.
Arkadaşlar ben açıyorum. Bir saniye canım. Bir saniye canım. Lütfen. Bunun açılma yeri var. Bir saniye bebeğim.
<laughs> Bak, onu bak.
Bebeğim bir saniye. Bir saniye gel.
Kaba sakal gibi bir şey yapman lazım. Kırman lazım.
Hayır, kırılacak bir şey değil bebeğim. Evet arkadaşlar, bir tane atıyoruz şimdi. Buyur canım.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi böyle beyaz kaplaması falan var. Bildiğiniz OLİPS işte ya.
Evet, şimdi açıyoruz.
Ama okaliptüs aromalı ilk defa yiyoruz.
Bakın içi beyaz. Bakın arkadaşlar, nasıl gösterebilirim bunu?
Beyaz mı? Su yeşili mi bu?
Şeffaf yani bildiğiniz.
Mavi gibi, yeşil gibi bir şey bu.
Canım şeffaf ama.
Tam şeffaf ama şeffafın da şeyleri var ya. Arkadaşlar bu evet gerçekten şeffafmış.
Şeffaf ama gerçekten. Ee, arkadaşlar sevgilim renk körü olduğu için olabilir. O onu benim için daha da farklı bir insan yapıyor. Ee... <laughs>
Ya bunu böyle kırarak yemeyin de böyle tadını çıkart çıkartayım.
Evet. Böyle orada kalsın. Orada yokmuşçasına böyle nefes alıp verin. Mis gibi bir aroma çıkıyor dışarıya.
Evet gerçekten nefesim birazcık şey oldu biliyor musun? Soğudu.
Soğur.
Evet nefesim birazcık soğumuş.
Dışarıya çıkmayın arkadaşlar. Bunu çiğnediğiniz zaman yazın olsun. Yani kışın da çiğneyin ama böyle bir sıcak bir ortamda çiğneyin. Çünkü çok aşırı bir soğukluk katıyor. Dişleriniz donabilir yani dışarıdaysanız.
Evet. Velhasıl kelam olaylar bu şekilde.